Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Beni farklı görmüş olabilirsiniz. Ben de kendimi farklı görüyorum. İki haftadır bir bıyık sürecindeyim. İlk haftası zaten kısaydı ve hani idare ediyordum ama şu an bıyık bıyık bir bıyığım var. Ve hani bir garip gözüküyorum. Bugün Sudenaz'la buluşacağım. Nişantaşı'na gideceğiz. Böyle bir gün. Siz de bugün de benimle olacaksınız. Size bugünü vloglayacağım. Ciddi ciddi ne anlattığımı unuttum. Her neyse. Uyandığımda storylerden Met Gala'yı gördüm ve Met Gala'yı izlemek istiyordum zaten. Sonra ay bu yuh yani. Met Gala'yı nereden izleyebilirim diye araştırmaya başladım. Herkes Vogue'un sitesinden Vogue'un sitesine yazmış. Vogue'un sitesine girdim, asla öyle bir şey yok. Billie'yi görmek istedim ve Billie'yi göremiyorum. Şu fotoğrafı gördüm, tamam mı? Ve sonra dedim ki niye böyle giymiş yani, ne alaka? Videosu var mı acaba? Hani başka bir şey de giyiyorlar çünkü. İkincisi var mı falan. Sonra baktım ne ikinci kıyafet var ne de Billie o kıyafeti giymiş. Bir tane TikTok'tan en son aşağılara kaydırıp gördüm. O bir A I görüntüsüymüş. Şaka mı? Ya o kadar inanmıştım ki onu giydiğine ve katıldığına. Her neyse şimdi metrobüse doğru yürüyorum. Orada Sudenaz'la buluşacağım. Burası çok kalabalık. Mecidiyeköy meydanı o kadar kalabalık ki ve hani Türk yok neredeyse.
Bakmayacağım.
Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Şimdi TikTok'ta bulduğumuz takıcılara gideceğiz. Size takıcılara gittiğimde de çekeceğim zaten. <laughs> Beni utandırıyorsun, ben utanmıyordum ya. Mecidiyeköy'de insanların arasında çektim yani. Şimdi pasaja geldik. Bir adı var mı dükkanın? Ne? Tamam, şimdi bulacağız arkadaşlar.
Every time you lie in my place, I do wanna say it to you, my babe. I won't be too late. My Gingy, don't you cry. This world out of time, all time out of mind. My Gingy, please don't cry. In this world out of time, time out of mind, out of mind. Every time you lie in my place, I do wanna say.
Biz burayı pek beğenmedik mandalini. Kukla daha iyi. Burada Şapigon'un arasından girerseniz bir de şurada Berlin varmış. Berlin'i göstereceğim. Az önce gittiğimiz pasajda buradan bu tarafa giderseniz. Diyeceğim. Dünya üzerinde Cities kadar nefret, Nişantaşı Cities kadar nefret ettiğim bir A V M daha yok. Bence korkunç bir yer. Hiçbir şey yok. E çok şey var ama hiçbir şey yok yani. Öyle bir yer. Ve çıkışı da yok yani. Sabahtan beri çıkışını aramıyoruz. O kadar da abartmayacağım. Sonra bize mal yazarlar öyle dersek ama. <laughs> Arkadaşlar bunları aldık. Şimdi ilk defa bunu deneyeceğiz. No bir. Kahve dünyasının No biri. Sudenaz kendini sandviç de aldı. Deneme videosu. Şimdi deneme zamanı bunu deneyeceğim. Sadece portakal tadı alıyorum. Sen beğendin mi? <laughs> Sudenaz'a bundan alır mısınız? Ben bunun yeşilini çok beğendim. Yeşil var mı?
Aa, güzelmiş.
Bunlar indirimdeydi sanırım. Buranın hepsi indirim zaten.
Çok renkli ama.
Bu kötü duruyor. Bunlar Bodrum olanlar mı?
Bunu giyer misin?
Giyerim bu arada. <laughs> Arkadaşlar Sudenaz'ın pantolonunun on üzerinden kaç verdiniz? <laughs> Yorumlayın. Sabahtan beri yüz tane yer gezdik. Çok yoruldum. Hala kahve içmek istiyorum. Sudenaz bize o şeyi içirdi. Arkam niye böyle gözüküyor? O portakallı şeyi içtik ve pose, pose mi denir içinde? Kapi palpi var ya, parçacık. Midem bulandı birazcık. Bu ışık da güzel çıktığım için. Ay böyle daha mı iyi? Ay böyle çok şık. <laughs> Bıyıklı beni beğendiniz mi? Yorumlara yazar mısınız? Buradan da bir şey beğenemedik. Ya beğendik de bedenini bulamadık. Şimdi Sudenaz'la beraberim. Onu gördünüz. <laughs> Burada ice latte içmeye geldik ve benim Sudenaz'la anlatacağım çok fazla şey var ve saat kaç şu an? Biz birde buluştuk.
Az şey dört kırk beş.
Saat resmen beş dört saattir geziyoruz. Hiç oturmadık. Hani şakasız bir buçuk saat, iki saat takı baktık.
Kaç adım atmışız bakayım mı?
İki saatte oturacağımız yer aradık. Aslında bir ara sekiz bin adım atmışız.
sekiz bin adım atmışız.
Şaka mı?
Şaka. Kendini çeksen ben çıkıyor muyum aynada?
Şimdi <laughs> Sudenaz'ın kolyesini göstereceğim size. Bunu göstermeyi unutmuşuz. Kolyeye bayıldık bu arada. Bakın böyle bir kolye. Şimdi bunu takmaya çalışacağız. Nasıl takacağız? Arkadaşlar bin saat oldu. Şunu bir takamadı yani. Şu ya.
Yüzüm gözüküyor mu?
Şu. Şu an gözüküyor.
Gözükmüyor.
Böyle yap. Böyle yap. <laughs>
Oh, Gigi, don't you cry. This world out of time, all time out of mind. My Gigi, please don't mind. In this world out of time, time out of mind, out of mind. Every time you lie.
Ay kafam o kadar dinlendi ki şu an. Yani başım şişmiş o şarkıdan sesinden. Şimdi Freedom of Space'e gidiyoruz.
Gel. Nasıl oluyor?
Ben soracağım şimdi.
Hadi bir dakika.
<laughs> Arkanda. Bence bayağı güzel.
Emin misin? Ya şöyle yapar.
Evet.
Arkadaşlar bu Sudenaz'a veda videosu. Sudenaz hiçbir şey beceremediği için onun metronun girişine kadar indiriyorum.
Dur biraz şurada. Ne içiyorsun?
Sigara içiyorum.
Hayır bu bu.